Evet, şoför Necati o gün yine dolmuşla iş başındaydı. Dolmuşta bir sürü genç vardı. Kimi oynuyor, kimi müzik dinliyor, kimisi çılgınlarca eğleniyordu. Şoför Necati çok yorulmuştu. Necati'nin sabrı kalmamıştı.
Tut tut, bu ne ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu ne ya? Bu nasıl trafik? Abi ne oluyor? Trafik.
O sırada arkada bir dede arabaya yetişmeye çalışıyordu.
Dım tıs.
Kapı açılmıştı.
Gençler bana bir yer verin. Vermeyeceğim de git.
Gençlerin kimisi uyuma numarası yapıyordu. Kimisi dışarıya bakıyordu. Kimisi de çılgınlarca oynuyordu. Fakat içlerinden bir tanesi vardı ki
Teşekkür ederim.
dedeye yer verdi. İşte emsal olan, örnek olan davranış bu çocuğun davranışıydı. Dede ona mutlu mutlu bakıyordu. Çocuk da ona bakıyordu. <laughs> Anladık mı çocuklar? <laughs> Yani yardımseverlik konusuna bir giriş yaptık böylelikle.